Başın sağ olsun Türkiye'm. Türkiye'de 1900 yılından itibaren 6 ve üzeri büyüklüğünde 231 deprem meydana geldi. Yakın geçmişimizde gerçekleşen Erzincan, Dinar, Gölcük, Düzce, Van, Bingöl ve Elazığ depremlerinin ardından 2023 yılında takvimler 6 Şubat'ı gösterdiğinde coğrafyamızın acı gerçeğini bir kez daha yaşadık. Ertesi gün işe, okula gitmek için hazırlığını yapıp uyuyan binlerce kişi başlarına gelecekten habersizdi. Birçok anne evladının üstünü son kez örttü. Babalar son kez başını okşadı çocuklarının. Türkiye uykusunda yakalandı büyük afete. Saatler sabaha karşı 4.17'yi gösterirken Kahramanmaraş'ta 7.7 büyüklüğünde bir sarsıntı meydana geldi. Merkez üssü Pazarcık olan ve tam 65 saniye süren deprem Akdeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde de şiddetli bir şekilde hissedildi. Yüz binlerce kişi gecenin karanlığında adeta kabusa uyandı. Sarsıntının yeryüzüne çok yakın bir noktada gerçekleşmesi can kaybı ve hasarın artmasına neden oldu. Binalar içerisindeki hayatlarla birlikte teker teker yıkıldı. Enkazlardan yardım çığlıkları yükseliyordu.
Enkaz altındayız.
Biz en geç bir saate inşallah dışarıdasın.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Tamam.
Allah razı olsun.
Kayadan geldik, devletimiz yanımızda.
Rahat teyze, ben buradayım, sen hiç merak etme, tamam mı?
Büyük felaket Kahramanmaraş, Adıyaman, Adana, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa ve Elazığ'da büyük kayıplara neden oldu. En ağır kayıplar Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman'da yaşanırken devlet, kolluk kuvvetleri, yerel yönetimler ve tüm sağlık ekipleriyle seferber oldu. Sarsıntıyla birlikte yollarda oluşan dev yarıklar, kötü hava koşulları yardımların bölgeye ulaşmasını zorlaştırdı. Tüm olumsuz şartlara rağmen ülkenin dört bir yanından görevli ve gönüllü kurtarma ekipleri depremzedelerin yardımına koştu. Türkiye henüz şoku atlatamamış, olan bitenin boyutunu anlamaya çalışırken ikinci bir deprem daha meydana geldi. Bu kez saat 13.24'te Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 7.6 büyüklüğünde ve 45 saniye süren yeni bir sarsıntı daha yaşandı. Bu ikinci deprem yeni kayıpları beraberinde getirdi.
İlk depremde ağır hasar alan onlarca bina ikinci sarsıntıyla birlikte yıkıldı. Bir gün içinde iki büyük deprem ve onlarca artçı ile sarsılan bölgede binalar gibi hayatlar da yıkıldı. Depremden sağ kurtulanlar enkaz altında kalan yakınlarına ulaşabilmek için adeta zamanla yarıştı. Yıkıntıların altından gelen her ses hayati önem taşıyordu. Neredeyse her sokakta ulaşamadıkları yakınlarından gelecek yaşam belirtilerine umut bağlayan binlerce vatandaş enkazların başında adeta nöbet tutuyordu. Ölenlerin yakınları da bu acı yükün enkazı altında kaldı. Türkiye, asrın felaketinin acısını yüreğinde hissediyor ve 85 milyon topyekün büyük bir sınavdan geçiyordu. Devlet bütün imkanlarıyla ilk andan itibaren harekete geçerek gerekli çalışmaları koordineli bir şekilde yürüttü. Kısa sürede sahra hastaneleri kuruldu. Oluşturulan kara, hava ve deniz koridorlarıyla bölgeye yardımlar ulaştırıldı. 2309'u AFAD'dan olmak üzere 21.453 ulusal arama kurtarma personeli bölgedeki çalışmalara katılırken 90 ülkeden 11.488 görevli deprem bölgesine geldi. Depremin yaralarını sarmak için toplamda 35.250 kişi seferber oldu. 11 ili etkileyen depremde çok sayıda merkezde gerçekleşen yıkıma müdahale etmek için canla başla çalışan kurtarma ekiplerinin çabası tüm Türkiye'yi gözyaşlarına boğdu.
Bana tahta parçasıyla şey ver. Abi.
Efendim abi, gördün mü beni? Allah'ım. Allah'ına kurban seni.
7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki iki deprem 11 ilimizde büyük bir yıkıma yol açtı. Binlerce bina enkaza dönerken 50 bini aşkın vatandaşımız hayatını kaybetti. Yaralı sayısı da 100 binin üzerindeydi. Ve bugün her birimizin kalbinde derin izler bırakan büyük felaketin birinci yıl dönümünde kayıplarımızı anarken şehirlerimizi ayağa kaldırmak için ilk günden bu yana devlet ve millet el ele vererek yeni adımlar atmaya devam ediyoruz. Barınmanın yanı sıra ticareti canlandırmak, şehirlerimizi topyekün ayağa kaldırmak için çalışmalar dört koldan devam ediyor. 11 şehirlik dev bir şantiyeye dönüşen deprem bölgesinde yaraların sarılması zaman alsa da Türkiye geçmişte olduğu gibi umutsuz, çaresiz ve yol haritasız değil. Bir kez daha ve derinden. Başın sağ olsun Türkiye'm.